Soğuk Savaş ve Metallica. İki başka dünya. Soğuk Savaş'ın henüz nihayete erdiği konuşulurken bundan yaklaşık otuz yıl önce bin dokuz yüz doksan bir yılının Eylül ayında A B D'li metal müzik grubu Metallica Moskova Meydanı'nda yaklaşık bir nokta altı milyon kişiye konser verdi. Konserde aynı zamanda A B D'nin önde gelen metal gruplarından A C D C ve Pantera da yer aldı. Komünist ideolojinin demir perdesini henüz araladığı Rusya'da bu etkinlik bir demokrasi, bir özgürlük kutlaması olarak tanıtılmıştı. Oysa neredeyse nesil, bir nesil öncesi aynı Moskova için söz konusu iki değer büyük şeytan A B D'nin masallarıydı. otuz Ocak bin dokuz yüz doksan tarihinde Rusya'da ilk McDonald's açıldığında kilometrelerce süren bir kuyruk sanki bir kültür nüfuzunun resmiydi. Metallica konserindeki bu merak bu parçalardan sadece biri mahiyetinde. A B D'nin kültür gücü, isterseniz buna bir başka yaklaşımla kültür emperyalizmi de diyebilirsiniz. Siyasetin taş duvarlarla ördüğü o perdeyi tüm askeri çabalara rağmen aşmıştı bile. Ayakta bekleyen milyonlar bir yönüyle de müziğin sınır tanımadığının tasdikiydi. Kültürel güç, kendini gündelik hayatın akışındaki bireyleri gönüllü ya da gönülsüz bir şekilde baskın kültüre bağlı kılarak etkileyen bir çeşit toplumsal nüfus. Kültürel güç zaman içinde geçerli norm, geçerli normları belirler veya giderek yeni kuralları kontrol altına alır. Kültürel gücü siyasi gücün şemsiyesi altında okuduğumuzda Joseph Nye'ın yumuşak güç kavramı karşımıza çıkıyor. Joseph Nye bu kavramı A B D'nin gücünün, A B D'nin gücünün düşüşte olduğu eleştirilerine karşı bir çeşit argüman olarak ortaya atıyor. Diyor ki Joseph Nye, hayır, A B D hegemonyası hala sürüyor. bin dokuz yüz doksanlar. A B D hegemonyası hala sürüyor. Güç, Joseph Nye'ye göre salt maddi öğelerden oluşan bir mefhum değil. Yumuşak gücü Nye, eğer istediğim şeyi senin de istemeni sağlayabilirsem o zaman yapmak istediğin şeyi yapmaya seni zorlamama gerek yoktur. Tekrar ifade edeyim. Yani Nye için öncelikli olan benim istediğim şeyi senin de istemeni sağlayabilmek. O zaman benim sana yaptırmak istediğim şey için seni zorlamama gerek kalmayacaktır. Eğitim, kültür, sanat, teknoloji, özgür düşünce bunlar yumuşak gücün birer öğesi. Bu parçaların yükünü taşıyabilen sistem içinde artık özneliğini kanıtlamış devlet bir cazibe merkezi. Bir rol model statüsüyle yoluna devam ediyor. Nye bin dokuz yüz doksan yılında Foreign Policy isimli dergide Soğuk Savaş sona erdi. Şimdi A B D'nin dünyadaki konumunu bir Sovyet tehdidi olmaksızın yeniden kavramanın vakti geldi ifadesini baş, ifadesiyle başlatıyor. Robert Kaplan diyor ki, tarihte çok keskin çizgiler yoktur.
Soğuk Savaş gerçekten tam olarak dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda Berlin Duvarı'nın, Berlin Duvarı'nın yıkılmasıyla mı sona erdi? Berlin Duvarı'nın yıkılmasıyla, yıkılmasıyla mı bitti? Yani öncesindeki çözülmeyi nasıl göreceğiz? Soğuk Savaş bir an, bir anda mı nihayet erdi? Gücü askeri ve siyasi gibi sert öğelerin ötesinde bir tahayyül okuyan Nine, Soğuk Savaş'ın bin dokuz yüz doksan yılında sona erdiğinin altını çizmesi belki bu boyutuyla da yumuşak güç öğeleri gibi zaman, mekan ve jeopolitik kaygılarla problemi olan bileşenlerle tezat oluşturuyor. Nitekim eğer Soğuk Savaş gerçekten bin dokuz yüz doksan yılında sona erseydi, A B D'nin kitle olgularından sadece ikisi, McDonald's ve Metallica'nın milyonlarca Sovyet'i bir yıl gibi kısa bir sürede ayağa dikmesi mümkün olmazdı. Bu geçiş bir çeşit yani fading out, yani zayıflayarak kaybolmayı anımsatıyor. Muhtemel ki demir perdeyi delen ve Doğu blokunun içine sızan bu kaçış bir ya da belki birkaç on yıl öncesinin maharetiydi. Bu yönüyle bin dokuz yüz doksan bir yılındaki Moskova Metallica konserini anlamak için Sovyetlerin bin dokuz yüz yetmiş dokuzda, Sovyetlerle bin dokuz yüz yetmiş dokuzda giriş yapan o ilk Sony Walkman'i masaya koymak gerekiyor. T P S L iki. Sony'nin komünist bloklardaki marifeti bugün YouTube'un internet portları üzerinden gerçekleştirdiği kültürel miksajın ilk motiflerinden. Meşhur konsere gelelim. bin dokuz yüz seksen bir yılında kurulan Metallica tam on yıl sonra yayımladığı kült eseri Black Album'un ilk şarkılarını Moskova Meydanı'nda söylemişti. Enter Sandman'i Atlantik ötesindeki A B D'deki sahnelerinden önce perdenin ardındaki o Sovyet hayranlar dinledi. Metallica'nın performansının Sovyetler için büyüleyici olduğu anlatılır. Nitekim video kayıtlarında da Sovyet ordusundaki güçlerin o headbanging, yani kafa sallama ile şarkının ritmine eşlik ettiği, güvenlik kontrollerinin ancak helikopterle gerçekleştirdiği söylenebilir. Sahnenin öznesi orada James Hetfield bence nerede olduğunun kesinlikle farkındadır. Siyasetin perestroika ve glasnost, yani yeniden yapılanma ve açıklık söylevlerinin üzerinde o yükselen platformda James Hetfield'ın izleyicilerin karşısındaki bu enerjisini salt bir performans ile açıklamak pek de mümkün değil. Soğuk Savaş, Soğuk Savaşı biz bitirdik dedikleri yerde siz Moskova'dasınız. Sovyet ideolojisi şemsiyesi altında yaşamış yüz binlerce Rus sizin şarkılarınızı söylüyor. Sizi dinliyor. İktidar bu toplum kitlesini kontrol altında tutabilmek için helikopterler kaldırmış. Konserde Hetfield'ın bakışı ve duruşu dönemin sanki ideolojik zaferinin bir özeti gibi.
Bu yönüyle milyonların James'e eşliği gelişigüzel bir deyiş değil. bin dokuz yüz kırk yediden bin dokuz yüz seksenlere yükselen o gerilimde hangi kanadın yumruğunu kaldırdığının kanıtı aslında. Üstelik bu karede yenilen Sovyetler de Batı kültürüyle, Batı kültüyle iç içe, el ele. Yani hayat kitaba sığmıyor. Siyasi olarak Soğuk Savaş'ın sona erişini Berlin Duvarı'nın balyozlanmasıyla da betimleyebilirsiniz. Fakat bin dokuz yüz doksan bir Metallica konseri bir devrin kapanıp başka bir sahnenin o açılışını o kültürel boyutuyla ifade eden ikonik bir mil taşı gibi. İyi günler dilerim.